Git kapısına çökeceğim, başka birini bul.
Ne diyorsunuz siz ya? Neler söylüyorsunuz? Allah aşkına susun.
Susayım mı? Öyle yağma yok. Susmuyorum. Kervancıoğullarının ne adını ne de parasını yedirmem sana.
Ne adınız ne paranız.
Bak, Ender'in yakasını bırakırsan sana istediğin kadar, hatta istediğinden fazla, hatta Ender'den almayı tasarladığından çok daha fazlasını veririm sana.
Sanki ben Ender'in yakasına yapışmışım gibi çok yanılıyorsunuz.
Çek git oğlumun hayatından. Madem yapışmadın yakasına.
Siz hepiniz her şeyi parayla mı ölçersiniz? Her şeyi parayla satın alabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Bırak nutuk atmayı da sadede gelelim. Burada baş başayız. Numaraya gerek yok. Rüyanda bile göremeyeceğin kadar para koyarım önüne.
Ya benim namusum?
Sakın namusumun bir bedeli yoktur gibisinden saçmalıklara başlama lütfen. Hiç tavsiye etmem. En namuslu geçinenlerin bile reddedemeyecekleri bir miktar mutlaka vardır.